أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر.
Biz o Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen nereden bileceksin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır.
Melekler ve ruh o gece Rablerinin izniyle her iş için inerler. O gece tan yeri ağarıncaya kadar süren bir selamettir.
Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Kadir Gecemiz mübarek olsun.
Bu gece kulun yalvarış ve yakarışlarını Yüce Mevla'ya sunacağı ve onun sonsuz affından, merhametinden ve iyiliğinden yararlanacağı umut, huzur ve müjde gecesidir.
Peygamberimiz bir hadisinde inanarak ve sevabını Allah'tan umarak beklediği Kadir Gecesi'ni ihya edenin geçmiş günahları affolur buyurmuştur.
İbadetleriniz makbul, dualarınız kabul, evleriniz esenlik dolu olsun. Kadir Geceniz mübarek olsun.
Meleklerin yeryüzüne indiği bu gecede tüm dualarınız kabul olsun.